Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Uşak hakkında kısa bilgiler vereceğim. Videoya geçmeden kanalıma abone olup atmayı unutmayın. Uşak, Türkiye'nin İç Ege bölgesinde yer alan tarihi bir şehirdir. Eski halini düşündüğümüzde antik dönemlerden itibaren farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir geçmişe sahiptir. Roma ve Bizans dönemlerinde önemli bir yer olmuştur. Günümüz Uşak'ı, tarih ve kültür zenginlikleri ile dikkat çeken bir şehir olarak bilinir. Uşak halıları, el dokuması sanatının öne çıktığı ve dünya genelinde tanınan değerli eserlerdir. Ayrıca Uşak Müzesi'nde sergilenen arkeolojik eserler, şehrin tarihini ziyaretçilere anlatan önemli birer tanıtım unsuru olarak öne çıkar. Uşak'ın modern hali, altyapı çalışmaları, yeşil alan düzenlemeleri ve kültürel etkinlikleriyle dikkat çekmektedir. Sanayileşme sürecinde de gelişim göstermiş ve ekonomik anlamda önemli bir konuma gelmiştir. Bu kısa video Uşak'ın eski ve yeni hallerinden, tarihi ve coğrafik zenginliklerini izleyicilere aktarmaktadır. Sizler için hazırladığım bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.